Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Kılıçdaroğlu ve Ümit Özdağ resmen birleşti. Kıymetli takipçilerimiz, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ata İttifakı'nın ana bileşeni olan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ile görüşmesi sonrası ortak basın toplantısı düzenledi. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ziyaret etti. Ümit Özdağ, Kılıçdaroğlu'nu Zafer Partisi Genel Merkez binası önünde karşıladı. İkili tokalaşırken basın mensuplarına poz verdikten sonra içeriye girerek görüşmeye başladı. Kılıçdaroğlu ve Özdağ arasında Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın ikinci tur seçimlerindeki tavrı konuşuldu. Kılıçdaroğlu'nun açıklaması şu şekildeydi. Gayet güzel, verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Türkiye ve dünya sorunlarını masaya yatırdık. Ayrıca Sayın Genel Başkanım Millet İttifakı'nın liderlerinin görüşlerini yaptığımız çalışmaları ve ortak mutabakat metni üzerindeki görüşlerimiz konusunda bilgilendirdim. Sayın Genel Başkan arkadaşlarıyla görüşecek. Ümit Özdağ'ın açıklamaları ise şu şekildeydi. Sayın Genel Başkan'a teşekkür ediyoruz. Bazı sorularımız vardı, onları sorduk. Ayrıntılı olarak cevap aldık. Yetkili kurumlarımlar değerlendirmeler yapacağız. Sayın Sinan Oğan'la değerlendirme yapacağız ve kısa süre içerisinde de kararımızı açıklayacağız açıklamasını yaptı. Öte yandan birkaç gün önce gazeteci Kürşat Oğuz, Sinan Oğan'la konuştum. Sesi kısılmış, hafif hasta. Kararımızı 19 Mayıs'ta açıklayacağız dedi. Manidar tarih, İttifak içi fikir teatisi hala sürüyormuş diye paylaşımda bulunmuştu ifadelerine yer vermişti. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşçakalın.